Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda haftalık kapanışa doğru gidiyoruz ve haber akışlarında Powell'ın yeni demeçleri, bölgesel Fed başkanlarının yaptığı yeni açıklamalar ve bu açıklamaların birbirinden zıt oluşu ve yaratılan belirsizlik ortamı gibi durumlar söz konusu son birkaç günlük zaman dilimi içerisinde. Burada oluşturulan bu belirsizlik ortamı piyasa içerisine de yansıdı ki ciddi bir fiyat oynaklığı tüm piyasalarda yaşanıyor. Önce Powell'ın açıklamaları vardı. Önceki gün Powell yine her zamanki gibi risklere vurgu yaptı. Hatta bunun bir tık daha ötesine çıkarak hisse senetlerinin çok değerli olduğu, yani ciddi bir fiyatlanmış durumunun söz konusu olduğu minvalinde açıklamaları vardı. A B D borsa tarafı bu açıklamaları negatif olarak yorumladı ki arkasından bölgesel Fed başkanlarından da açıklamalar geldi. Chicago Fed Başkanı temkinli duruşu sürdürmeye devam etmemiz lazım faiz indirimi konusunda, acele etmeyelim tarzında bir açıklama yaptı. Chicago Fed Başkanı da tam tersine faiz indirmemiz gereken bir periyot içerisindeyiz gibi açıklamalar yaptı. Onların yaşadığı bu fikir ayrılığı, bu belirsizlik ortamı piyasalara da bariz bir şekilde yansıdı. Ki bunların dışında başka haberler de var. Almanya'dan, Avrupa'dan yeni şirket iflasları haberleri var. Almanya'da özellikle yüzde on iki bir artış görülmüş şirket iflaslarında yıllık bazda. Benzer durum Almanya'da var. Benzer durum yine Amerika'da var. Türkiye'de de aynı şekilde benzer durumlar var. Ve bu görünüm, bu görüntü bize aslında resesyon dediğimiz olgunun lokal bir seviyede değil, global ölçekte bir durum olduğunu gösteriyor. Yani ne Amerika'ya özgü, ne Almanya'ya, ne de sadece Türkiye'ye. Tabi buraya eklenecek bir başka puzzle parçası daha var. O da Trump'ın getirdiği tarifeler ve onun piyasalara olan etkisi. Çünkü onun bu adımı sonrasında piyasalar resesyonu değil stagflasyonu konuşmaya, stagflasyonu da fiyatlamaya başladı. Yani ekonomik durgunluk dediğimiz resesyon aynı zamanda yüksek enflasyona maruz kaldığında olay stagflasyona dönüşüyor. Şimdi bazıları diyecektir ki bunun farkı nedir? Bize bunun getirisi nedir? Biz bunları niye konuşuyoruz mesela? Minvalinde sorular da olacaktır. Eğer bir stagflasyon ortamı oluşursa merkez bankalarının alacağı aksiyonlar da daralıyor. Çünkü faiz indirmek isterse eğer enflasyon daha da körüklenir. Eğer faizi artırayım derse bu sefer istihdam daha da fazla yara alır. O yüzden bu durgunluk ortamı içerisine bir de Trump'ın getirdiği tarifeler dolayısıyla enflasyon eklendiğinde, yani stagflasyon ortaya çıktığında işler daha da karmaşık hale geliyor. Yani merkez bankalarının alacağı aksiyonlarda yukarıya tükürse bıyık, aşağı tükürse sakal tarzında bir durum ortaya çıkıyor. İşte tam da bu yüzden yatırımcıların, şirketlerin, kurumsalların güvenli limanlara doğru kaçışı hız kazandı ve hız kazanmaya devam ediyor. Ve yine işte bu yüzden altın ve gümüş tarafında ilgi artıyor. Artmaya devam ediyor. A B D tahvillerine ilgi azalıyor ki bundan bahsetmiştim. A B D tahvillerine ilgi azalacak. Altın tarafına daha fazla güvenli liman anlamları yükleneceğinden bahsetmiştim ki dün Citibank'ın yayınladığı son raporda A B D tahvillerine olan al tavsiyelerini geri çektiklerini gördük. Bu da mesela bizim buradaki teorimize bir çivi daha çakan bir konu oldu diyebiliriz. İnsanların güvenli liman tercihlerinin yön değiştirmeye başladığını bariz bir şekilde bize gösteriyor. Aynı zamanda kurumsalların da bu rotaya doğru evrildiğini görüyoruz. Altına doğru ilgi artıyor. Peki altın daha ne kadar yükselebilir ya da bir düzeltme yaşayabilir mi? Para nereye doğru akıyor? Hangi üründe, hangi piyasada neler oluyor? Bunun teknik verilerine, teknik detaylarına bakıp son durumları inceleyelim. Ve grafikleri incelemeden önce son dönemde çok kez tekrar ettiğim gibi YouTube algoritmalarına, botlarına karşı yorumlarınızla sizlerden destek istiyorum. Video altında botlar gerçekten sizlerin yorumlarından daha baskın. Beğeni ve yorumlarla onları bertaraf etmek için sizden destek istiyorum ve destek veren herkese de teşekkür ederim. Öncelikle A B D tarafını gösterecek olursam bakın Nasdaq vadeli piyasada son iki günlük zaman dilimi içerisinde Powell'ın açıklamaları, bölgesel Fed Başkanı açıklamaları sonrasında satıcılı ağırlıklı bir gidişat gösteriyor ki onun bu satış ağırlıklı hareketi diğer piyasalar üzerine de etken oluyor. Kripto para piyasasında da çok volatil, yukarıya aşağı zigzakların fazla olduğu bir süreç içerisindeyiz. Ama elbette şu anda bu nihai bir düşen trendi tetikleyen bir akış olduğunu söyleyemeyiz. Günlük periyotta sağlıklı bir yükselen yapı içerisinde A B D tarafı hareket etmeye devam ediyor. Aynı şekilde baskılı bir yükseliş hareketi, tam tersi hareket altın tarafında net bir şekilde görüyoruz. Yani bu anlattıklarım kurumsalların da altına doğru geçiş yapması, yatırımcıların daha fazla altına ilgi göstermesi, bölgesel Fed başkanlarının fikir ayrılıklarına düşmesi gibi durumlar ve hisse senetlerini pahalı bulmaları gibi konular aslında çok net bir şekilde emtiaya olan para girişini bugün özetliyor ki biz bu özeti erken teşhis edip değerlendirme imkanı bulduk. Altın tarafında bu yükselen akışta herhangi bir bozulma olmadı. Sadece kısa vadeli zaman dilimi içerisinde yapabileceği kısmi düşüşler yaşanabiliyor. Ben ons altın özelinde takip ettiğim bu trendde yeşil bulut bölgesini korumaya devam ettiği sürece yükselişini savunurum ama son süreç içerisinde dediğim gibi, hatta pazartesi bundan bahsetmiştim. Yeni alımlar noktasında bu seviyeler itibariyle bir fikir vermek düşüncesinde değilim. Eğer bir potansiyel gevşeme olursa ancak yeni alıcılara fikir verebilirim. Mevcutta ben elinde tutan yatırımcı olarak yatırımlarımı tutmaya devam ediyorum. Yani gittiği bu gidişat içerisinde kısa vadeli bir düzeltme adımı içerisinde üç bin altı yüz dolar seviyelerine kadar aşağıya yüzde üç yüzde dörtlük bir iğne altın tarafında görülme ihtimali var. Bu ihtimalden dolayı yeni yatırımcılara artık temkinli bir yorum yapma hali içerisindeyim. Gram tarafında da beş bin T L seviyelerinin aşılması mevcut yatırımcılar için gayet keyifli, gayet güzel, gayet iyi giden bir trendi var altının. Bu trend önümüzdeki süreç içerisinde kısa vadeli bir düzeltme hareketi gösterirse düzeltme adımı içerisinde ama beş bin seviyesinde olur ama dört bin sekiz yüz elli bölgesinde olur, bilemem. Böyle bir hareket geldiğinde yeni alıcılar için daha konforlu yorum yapma imkanı bulacağımı düşünüyorum. Özetle burada konu aslında çok net. Paranın altına, gümüşe neden aktığı çok net. Yürüdüğümüz trendin ne kadar sağlıklı olduğu bana göre çok net.
Bakın gümüş tarafında da aktif yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Bugün yaptığı hareket içerisinde altından daha pozitif bir hareket göstermiş durumda. Yarın muhtemelen altın daha pozitif bir hareket gösterir ki bunlar el ele kol kola yükselmeye devam ediyorlar. Her ikisinde de yeni alım noktasında bir seviye mevcut değil ki bu para sadece altına gümüşe değil emtiaların geneline de akıyor. Bakın platin ve paladyum grafiklerini de göstermiştim. Bakın platin grafiğinde de biz platini en son konuştuğumuzda bulut altına iniş yaptığı bölge itibariyle yeniden yükselebileceği trendi konuşurken o trendi platin gösterdi. Benzer durum aynı şekilde bulut bölgesi altına geldiği alan itibariyle yine paladyumda da kendini gösterdi. Bu ürünlerin tamamında bu yükselen ivmenin devam etmesi emtia tarafına olan para akışını bariz bir şekilde bize gösteriyor. Altın, gümüş başta olmak üzere emtia pazarında güzel bir rally hareketi var. Bundan önce de benzer durum A B D borsa tarafında vardı. Borsa İstanbul'da çok böyle bir rallilik hareket görmedik. Dolar bazlı paritede çok zigzaklı bir hareket yapısı var Borsa İstanbul'da ki siyasi faktörler burada sürekli olarak etken oluyor. Yükselirken de aşağı indiği hareket alanları içerisinde de tamamen siyasi haber akışlarına bağımlı durumda kalmış bir borsamız var. O yüzden yorum yapmak bu süreç içerisinde, son dönemler içerisinde Borsa İstanbul'da çok zor. Ve ben yorum yapmakta zorlandığımda, önümü görmekte zorlandığımda o tarafta çok değerlendirme yapmayı kendi adıma mantıklı bulmuyorum. Ve burada Borsa İstanbul'da da iki yüz yetmiş yedi dolar seviyesi önündeki direnç alanı, iki yüz altmış iki bölgesinin de destek alanı olduğunu söyleyebilirim. Bu mevcut alanlar takip edilebilir. Bulut bölgesinin geldiği bu alan kaybedildiğinde Borsa İstanbul'da yeniden düşen akış gerçekleşir diye düşünüyorum. Ya da iyi bir senaryo içerisinde yine iki yüz doksan üç bölgelerini gördükten sonra yine aşağı doğru giden bir akış gösterebilir düşüncesindeyim. Bu benim tamamen nacizane fikrim. Bu tarafta çok değerlendirme yapmak niyetinde değilim. Özetle toparladığımızda son gelen haber akışları sonrasında bizim anlattığımız bu kurgularda altının, gümüşün neden ön plana çıktığı, neden fiyatlandığını aslında çok net bir şekilde görüyoruz. Ve paranın aktığı bölgeler olarak şunu söylemek lazım. Bir süredir A B D borsa tarafına çok ciddi bir para akışı vardı. Orada hisse tarafında iyi kazanımlar elde ettik. Arkasından emtia tarafına, altına, gümüşe para akmaya başladı. Ve bunun sonrasında da kripto para tarafında da daha fazla yükselişleri göreceğimiz, yani paranın biraz daha oraya akacağı bir hareket alanları da görmemiz lazım. Elbette kripto para piyasasında nankör olmamak lazım. İyi kazançlar elde ettik. Bitcoin'de, Ethereum'da, X R P'de, Solana'da, Link'te vesaire iyi kazançlar elde ettik ama bu trend daha fazla yükselişleri hak ediyor diye düşünüyorum. Eğer şunu soracaksanız bir sonraki trendde stagflasyon riskleri bizi nereye götürür? Piyasalarda bir düşüşe gebe olabilecek bir ortam karşımıza çıkabilir mi derseniz bu soruya da cevabım evet olur. Yani biz bir trend içerisinde hareket ediyoruz. Bu trendler bana göre tamamlandığında piyasalarda tam tersine gidişleri konuşacağımız bir zaman karşımıza gelecek. Ki bu düşüş dediğimiz şey yüzde üçlük, dörtlük, beşlik, onluk gibi düşüşler değil. Çok daha fazlasını konuşacağımız trendler de olacak. Bu yüzden videoları sıkı takip etmek sizin tamamen faydanıza dostlar. Kripto para tarafına geldiğimizde Bitcoin ve altcoin'ler bugün satıcılı. Dün de alışlar ağırlıktaydı. Volatilitenin yükseldiğini bariz bir şekilde görüyoruz. Kripto para piyasasında insanlar şeyi de soruyor. Sessizlik öncesi bir fırtına arefesinde miyiz? Piyasa nereye doğru evrilebilir? Şeklinde sorular var ve bu noktada borsalardaki Bitcoin rezervlerinin tarihi düşük seviyelere indiği şeklinde haberleri de gördüm. Aslında bu tablo bize şunu da gösteriyor. Satan satmış, kalan yatırımcılar da borsadan parasını çekip cüzdanlarına, soğuk cüzdanlarına taşımış gibi bir durum da söz konusu ki bu durum aslında satış baskısının azalmasına ve ileride potansiyel bir yükseliş dalgasına da zemin hazırlayabilir diyebiliriz. Tabi volatilite yüksek olsa da, yatırımcılar korkmuş bezmiş durumda olsa da bu yatay giden akışlar sonrasında yaşanan bu sıkışma durumu güçlü bir geri dönüşünde habercisi olabilir. Bitcoin'de bu düşen kama varlığı sonrasında, bu takoz hareketi sonrasında kırılımın ilk geldiği bölgelere Bitcoin yeniden temas etti ki bu yüz on bin yüz bölgesiydi. Bitcoin şu anda yüz on bir bin yedi yüz bölgesinde savaşına devam ediyor. Altcoin'lere de ciddi bir şekilde darbe vurdu. Ethereum dört bin yetmiş sekiz bölgesinin de altına sarktı. üç bin dokuz yüz seksen yedi seviyesi test edildi Ethereum'da. X R P'de iki seksen iki iki seksen altı bölgesi üzerinde tutunamadı. Alt bölgeye doğru hareketi devam ediyor ki dün gayet güçlü bir hareket göstermişti Ethereum'da. Ama bu ürünler hala ucuz bölgelerine doğru hareket etmiş durumdalar. Ethereum, X R P, Solana, Link, Cardano hepsi şu anda alt bölgelere doğru yeniden geldiği, ucuz bölgelere doğru yeniden geldiği akışları gösterdiler. Keza Ondo da aynı şekilde. Burada tedirgin eden akışlarda şöyle bir durum var. Bitcoin dominansındaki kırmızı bulutun üstüne uzun süre sonra ilk kez bir hareketin geldiğini görüyoruz bugün. Yani bugünkü akışlarda bugün yarın altcoin piyasasına doğru para yeniden akmalı. Burada Bitcoin dominansı tutunmayı gerçekleştirmemeli ki tersine bir gidiş senaryosu görmeyelim. Yani bu hareketlerin iğne şeklinde kalıp aşağı doğru bir geri dönüş göstermesi lazım Bitcoin dominansının. Tether dominansında da aynı şekilde günlük periyotta son iki aydır defalarca test ettiği bölgeyi test ediyor şu anda. Bu ürünlerin tersine gidişleri göstermesi lazım ki piyasada bir rahatlama gelsin. Çok kritik bir eşikte, çok kritik bir gün içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Total üç grafiğinde de bakın bulut bölgesine yeniden indiği bir hareket gösterdi. En son buradan yukarıya hareket gelmişti ki son bir hafta içerisinde tekrar aşağı doğru bir iniş gösterdi. Total üç grafiği de henüz trendler bozulmasa da trendlerdeki zayıflama elbette rahatsız ediyor. Top on dışındaki altcoin'lerin dominansına baktığımızda onda da alt bölgeye doğru bir sarkma var. Bulut altına sarkma var. Bu hareketlerin kalıcı olmadan bugün, yarın bunların geriye doğru toparlanması lazım ki piyasalar rahatlama imkanı bulsun. Çok kritik bir eşikte olduğumuzu düşünüyorum. Tekrar ediyorum. Bugün, yarın bu toparlanmayı piyasa göstermesi lazım.
Kripto para piyasasında bu toparlanmayı görmemiz lazım. Bu senaryo içerisinde aslında son günlerde kripto para piyasasında demirbaş altcoin'lerde değişen çok büyük fiyat hareketleri görmedik. Aynı alanlar içerisinde sürekli olarak zikzaklar gördük. Biraz yükseldiler, tekrar aynı bölgeye indiler. Defalarca aynı hareketleri izledik ve çok da bir kazanım gerçekleştirmedi son süreçte kripto para piyasası. Ama şöyle bir durum da söz konusu. Para bir şekilde globalde oradan oraya sürekli olarak akıyor. A B D borsa tarafına para aktı. Yatırımcılar iyi kazandı. Teknoloji hisselerine çok ciddi girişler oldu. Şimdi orada teknoloji balonu söylemleri vesaire sonrasında Powell'ın önceki gün yaptığı açıklamalar sonrasında hisse senetleri pahalı vesaire dediği açıklamalar sonrasında altına doğru biraz ilgi akışı oldu. Gümüşe ilgi akışı oldu. Emtialara ilgi akışı oldu. Para oradan oraya geziyor. Kripto para piyasası da paranın gezdiği bu akışlardan nasibini alması lazım. Bu piyasanın toparlanması lazım ki bir sonraki evrede piyasaların tersine gideceği akışları konuşabilelim. Yani bu trendlerin tamamlanması sonrasında o akışları konuşmamız gerektiği fikrindeyim. Umarım bu fikir bizi daha fazla kazançlara götürür. Umarım daha iyi fiyat hareketlerini piyasalarda görürüz, izleriz. Bakiyelerdeki artışları görürüz. Bunların dışında ilave edebilecek şimdilik yeni bir şey yok. Çok da değişen bir şey yok kripto para piyasasında. Son söz olarak her zaman olduğu gibi fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.